Başlattın değil mi? Instagram'dan size baştan alıyorum. Herkese merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Bu benim YouTube'daki ilk videom. Size bu videoda zayıflama serüvenimi anlatmak istiyorum. Tabii tekrar kilo aldım.
Tekrar zayıflamaya çalışıyorsun.
Şu an tekrar zayıflamaya çalışıyorum. Üzücü. Şimdi şöyle arkadaşlar, ben kilolu bir çocuktum. Uzun da boyluyum. Ve bu beni çok rahatsız eden bir şey. Yani genç kızım ve kiloluyum yani. Zayıflamak istiyorum ama nasıl yapacağımı bilmiyorum. Çünkü yemek yemeyi çok seviyorum. Tabii çocuğum o zamanlar sürekli diyet listesi falan arıyorum kendime. İşte uygulayacağım, uygulayacağım ama uygulayacağım gün bir türlü gelmedi. Sonra liseye geçtim. Liseyi ben yatakhanede okudum. Yatakhanede okuyunca odaya abur cubur sokmak yasaktı ve beslenme saatlerimiz düzenliydi. Şubat'ta çok iyi hatırlıyorum. Ara tatildeydik. Diyete başlayacağım dedim. Şubat'ta diyete başladım. Neler yiyordum? Ha bu arada ben yani kimsenin <laughs> ekmeğini elinden almak istemiyorum. Bir diyetisyen değilim. Size şunu yiyin, bunu yiyin diyemem. Ki videonun sonunda neden böyle yapmayın diyeceğimi de anlamış olacaksınız. Yediklerim de şunlar. Sabah kahvaltısında normal bildiğimiz domates, salatalık, işte küçük bir peynir, bir dilim tam buğday ya da kepekli ekmek. Yani klasik kahvaltı, diyet kahvaltısı. Ondan sonraki ara öğünde ya hiçbir şey ya da sadece bitki çayı içiyordum. Zaten acıkmıyordum. Ondan sonra öğle yemeğinde yemekhaneye gidiyorduk biz yemek yemeye. O zaman da pilav çıkıyorsa ya da makarna çıkıyorsa asla yemiyordum onları. Sulu yemek işte nedir? Fasulye, nohut, işte bazen tavuk, bazen patlıcan. Bir listesi vardı bizim okulun. Pazartesi günleri işte fasulye olurdu. Salı günleri atıyorum patlıcan olurdu. Çarşamba günleri nohut olurdu gibi gibi. Bazen et, bazen tavuk, neyse. Ve o öğle yemeğinde ne varsa aynısı akşam da verilirdi. Yani öğle yemeğinde ne yiyorsanız akşam yemeğinde de aynısını yemek zorundasınız. Ben o şekilde beslendim. Öğle yemeğini 12 ile 1 arasında yiyorduk. Ondan sonra 3 ve 4 arasında ben kendime yeşil çay ve elma olmak üzere bir ara öğün yapıyordum. 6'da da akşam yemeğimizi yiyorduk. Akşam yemeğinde de yine öğle yemeğinde ne varsa aynısını yiyorduk. Tabii ben pilav ve makarna varsa asla yine almıyordum. Ekmek de yemiyordum. Gerçekten ekmek yemeyerek de zayıfladım. Ekmek yememek çok etkili ya gerçekten. Ben ekmeği kestiğimde direkt zayıflıyorum. Yani kendim için söylüyorum. Başkası nasıl oluyordur bilmiyorum. Ondan sonra 6 ve 7 arasında yemeğimi yiyordum. 9 gibi. Bizim etüdümüz oluyordu 7'den 10'a kadar. Ben de 9 gibi bir ara öğün yapıyordum. İşte yeşil çay, yine meyve yiyordum. Yani aslında baktığın zaman çok kötü bir beslenme ya. Tavuk bazen oluyor, bazen olmuyor. Öğle ne yiyorsan akşam da aynısını yiyorsun. Evet az yiyorsun ama proteinden ya da karbonhidrattan aynı seviyede aslında beslenmiyorsun. Ama o zaman ben tabii tartıda kendimi zayıflıyor olarak gördüğüm için Çok motive oluyordum. Hatta kendimi o dönemde motive etmek için bir Instagram sayfası kurdum. Herkese gizliydi başta. Sonra herkese açık yaptım. Kendimle çok dalga geçiyorum. Orada paylaştığım <laughs> şeyler için ya. Gerçekten çok kötü. Ve ama ya 106 takipçim falan olmuş orada. Yani devam etsem edeceğim. Etmemişim. İyi ki de etmemişim. İyi ki de tamamen kendimi paylaşmamışım. Neyse işte ergenlik. 66 kiloya kadar düştüm. Benim boyum, söyledim mi bilmiyorum, 1.74 santim. Ve internetten hesapladığınız zaman ideal kilonuzu 66 kilo gösteriyor. Yani 66 ve 73 arasındaki kilo benim ideal kilom. Ama tabii ki de daha da zayıflamak istiyorum. 66'ya düştüm ama ben hala kendimi kilolu görüyorum. Hala. Hala zayıflamak istiyorum. Hala zayıflamak istiyorum. Böyle böyle yaz geldi. Ben toplamda 5 ayda bu dediğim yeme düzenini uygulayarak evde olduğumda daha çok protein ağırlık verecek şekilde bir yeme düzeni oluşturarak 5 ayda toplamda 11 kilo verdim. Pardon, 3 ayda 11 kilo verdim. Bir saniye. 5 ayda 11 kilo verdim. 66 kiloya düştüm. Eve geldim. Hala devam ediyorum yeme düzenime. Ama kilo veremiyorum. Kilo vermem durdu. Tabii kilo vermem durdukça moralim bozulmaya başladı falan. Hala 66'yım. Sonra biz köye gittik. Köye gidince tabii ki de spor yapmak için açık havada, yani başka fırsat nerede bulabilirdim ki? Tabii ki de orada spor yapmalıyım falan. Yürüyüş yapıyorum sürekli. Sürekli. Yürüyüş programları indirdim o zaman telefonuma. Her gün 10.000 adım atmaya çalışıyorum falan. Köyden çarşıya iniyorum, çarşıdan köye çıkıyorum falan filan. Yani yetmiyorsa tekrar inip çıkıyorum. Böyle acayip yürüyorum. Asla da korku yok. Karşıma ayı mı çıkar, kurt mu çıkar, domuz mu çıkar, hiç de korku yok. Yani şu an olsa yürümem. Ama o zaman yürüyordum gerçekten. Hatta bunları da o Instagram hesabında paylaşmışım. Babam da o zamanlar karate falan yapıyordu ve karate yapmadan önce de ısınmak için ip atlıyorlarmış. Biliyorsunuz ip atlamak da kardiyo yerine geçiyor ve çok fazla kalori yaktırıyor. Aynı zamanda çok iyi selülitlere. Sonra babam bana dedi ki o kadar yürüyeceğim. Neden dedi? İp atlamıyorsun. Mantıklı. Babamın da ipi vardı. Ben de 2 hafta boyunca ip atlıyorum, ip atlıyorum. Yine yeme düzenime dikkat ediyorum ama bu sefer porsiyonları daha çok küçülttüm. Gerçekten az yiyordum. Yani bir günde aldığım kalori en fazla 800 kaloridir. En fazla. Ve yediğim şey et falan da değil yani. Daha kötü beslenmeye başlamıştım. Çünkü zayıflamam gerekiyordu. 2 hafta içinde ip atlayarak 6 kilo verdim. Ve İstanbul'a geri döndüğümde ben artık 59-60 kilo arasında bir şeydim. Sonra ne mi oldu? Şu an tekrar o kiloyu geri aldım. Ama kaç yıl sonra?
Haftada harbi 6 kilo mu verdi? Ben neredeydim o zaman? <laughs> Hiç hatırlamıyorum.
Öyle olmadı işte.
Nasıl ya?
Yanlış söyledim. Yürüyüşte yapıyordum ya. O sırada 2 kilo verdim zaten. 64 olmuşum. 2 hafta içinde de 4 kilo verdim. Normal.
Niye yalan atıyorsun?
Yok, birden öyle geldi ağzımdan, toparlayamadım.
<laughs> Düzeltecek misin?
<laughs> Arkadaşlar düzeltiyorum. Ben yürüyüş yaptım dedim ya. 2 kilo vermiştim. Kilo veriyorsanız en önemlisi kilo verdikten sonra kilo koruma dönemine geri gitme. Yani onu yapmanız, kilo koruma dönemini gerçekleştirmeniz <laughs> gerekiyor. Ben onu yapmadım. Benim ilk zayıfladığımda gerçekten yüzümden gidiyor. Yani yanaklarım falan gidiyor benim. Yüzüm çöküyor. Herkes bana yüzüm direkt zayıfladığı için herkes bana çok zayıfladın, kilo al, 1-2 kilo al, işte çok zayıfladın. Ya 60 kiloyum, 50 kilo değilim. <laughs> Arada 10 kilo fark var yani. Ama herhalde çok kilolu olduğum için yüzüm tombişti tabii ki de doğal olarak. Ve birdenbire zayıflamam hani yüzümü tamamen değiştirdiği için insanlar beni çok zayıflamış mı görüyorlardı? Hani kilolu halime alıştıkları için. Olabilir. Şu an anlıyorum arkadaşlar. Kendiniz beslenince, hele ki benim gibi, evet porsiyonlarınız az olabilir ama kötü beslendim. Yani karbonhidrat, protein ya da bir sebzeden aynı eşit miktarda yemediğiniz sürece tabii ki de kaslardan veriyorsunuz. Ben orada çoğunluğunu o kilonun kaslardan vermiştim. 5 ay sürede 11 kilo verdim dedim ya. Ben o dönemde sadece yürüyüş yaptım. Evet, yürüyüş en iyi spor. Ama belli ki fotoğraflarıma bakınca gerçekten çoğunluğu kastan gitmiş kötü beslendiğim için. Yani o spor hiçbir işe yaramamış. Herkesin de dediği gibi %80 beslenme, %20 spor etkili arkadaşlar. Yani ben o beslenme düzenini kuramamıştım kendim. Evet, yürüyüş yapıyordum ama 20 dakika falan ya da en fazla yarım saat. Yani o sadece normal tempoda yürümek benim kaslarıma ne kadar etki etmiş olabilir ki? Ondan sonra ben geçen hafta diyetisyene gittim. Diyetisyen ölçümümü yaptı ve bana ne dedi? Kas oranın olduğundan düşük dedi. Yani bir şeyleri ben yanlış yapmışım. Ve diyetisyene gidin. O size zaten size uygun programı verecektir. Hem yiyerek hem yavaş yavaş hem vücudunuza o kiloyu oturta oturta, gerçekten yavaş yavaş vermek de önemli. Birden hızlı verince tekrar eski yeme düzeninize geri döndüğünüzde tekrar o kiloyu hızlıca geri alıyorsunuz. Ben de bu hataya çok düştüm. O yüzden kesinlikle yavaş yavaş kilo vermek daha iyi diye düşünüyorum. Kas ölçümü yapılacaktı bana. Bazal metabolizmam ölçecekti. Neden bu kadar hızlı kilo alıp veriyorum diye. Ama onunla alakalı bir sıkıntı oldu. Randevu saatiyle alakalı. O yüzden haftaya cumartesi, önümüzdeki cumartesi gününe randevu alındı. Biraz da porsiyonlarım küçültüldü. Böyle böyle yavaş yavaş bir 10 kilo vereceğiz. Bu kadar. Sizi de Instagram hesabımı hemen aşağıya bırakıyorum. Alta da linkini koyacağım. Oradan beni takip ederseniz çok sevinirim. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Telefonun alanı var mı?
Yoksa da işte sen oradan kontrol ediyorsun ya. Öyle.
Ha, tamam. Bir bakaydın ama ona bir. Neyse geç ya, salla boş ver.
Herkese merhaba. <laughs> Böyle bir el sallama şeklim var ya. Tamam, kaç dakika olmuş?
11.
Oha. Daha başlayamadık videoya. Otur şuraya. 40 dakikalık video mu çekeceğim ilk videodan? Kimse izlemez.